Ebru Hanım, yapay renklendiriciler nedir? Gıda boyalarının zararını nasıl ele almalıyız?
Tabii e, aslında bunlar klasik gıda katkı maddelerindendir. Gıda katkı maddesi doğal bir gıda bileşeni olabileceği, doğala özdeş bir bileşik olabileceği gibi sentetik, yani yapay bir maddeden laboratuvar ortamında elde edilmiş de olabilir. Yapay renklendiriciler de işte doğal olanların yapay olarak laboratuvar koşullarında elde edilen versiyonlarıdır. Şimdi zararları söz konusu olduğunda oradan bakmamak lazım. Çünkü hiçbir gıda maddesini veya gıda katkı maddesini tek başına zararlı veya kötü, riskli olarak değerlendirmek aslında mümkün değil. Çünkü katkı maddesinin kaynağı ne olursa olsun bu kimyasalın kullanılmasına izin verme, verilmesi için bir takım kriterler önemli. Burada öncelikle sağlık açısından zararsızlığı ve zararsızlık düzeyinin biliniyor olması gerekir bu e, iznin verilmesi için. Teknolojik uygulama ve tüketici beklentisi açısından gerekli olması lazım. Yani kafamıza göre istenilen gıda katkı maddesini veya renklendiriciyi kullanmak mümkün değil. Bunların saflık kriterlerinin bilinmesi ve kontrol edilebiliyor olması gerekir. Ve gıdadaki varlığını burada görebilmemiz gerekiyor. Bunlara zaten bunlar bir gıda katkı maddeleri bir bilimsel süreçten geçiyor. Ve sadece ülkemizde değil, uluslararası bir ağın, Birleşmiş Milletler'in e, C E C F A adlı gıda katkı maddeleri uzmanlar grubu vardır. Birleşmiş Milletler'le Dünya Sağlık Örgütü'nün ortak bir grubu. Onların incelemesinden geçtikten sonra gıda katkı maddelerine belirli E kodları verilir. Renklendiriciler için E yüz ile E iki yüz arasındaki maddeler renklendiricilerdir. Bunlara bakılması lazım. Şimdi riskler ne olur derseniz aslında bazı renklendiricilerin hassas bireylerde, çocuklarda hiperaktiviteye neden olabileceğiyle ilgili bir takım tartışmalar var. Net olarak kanıtlanmamış olsa bile bunlarla ilgili bazı riskler olabileceği için bunların aslında e, belirli olanlarının zaten gıda bileşenleri arasında uyarı olarak üzerinde yazması gerekiyor.
Ambalajlara uygun şekilde olan gıdaları tüketmeliyiz değil mi benim anladığım buradan?
Tabii, yani aslında gıda katkı maddeleri veya bu takım kimyasal söz konusu olduğunda en büyük risk insanların alerjileri. Ama bu da tabii gıda katkı maddesinin suçu da tek başına diyemeyiz. Hepimizin bünyesi farklı bir şekilde tepki verebiliyor. Eğer alerjilerimiz varsa bunlara dikkat etmek lazım. Ve e, tek tip beslenmeden de kaçınılması gerekiyor. Çünkü bu aslında analizler şuna göre yapılır. Buradaki limitler belirlenirken bir insanın ortalama yaşamı boyunca her gün tükettiği durumda bütün maruz kalmalar hesaplanarak ona zarar vermeyecek doz belirlenir. Aslında bu hayvansal deneylerde yapılan bir e, yöntemdir doğal olarak. Hayvanlarda bu doz belirlenir. Bu insanlarda uygulanmak için bir güvenlik faktörüne bölünür. Bu da en az yüz olmak durumundadır. Yani bir kimyasalın kullanıldığı durumda en hassas deney hayvanının en hassas organına hiçbir zarar vermediği miktar belirlenip bunun ancak ve ancak yüzde biri insanların tüketeceği gıdalarda kullanılabilir. Bu da tabii şu da önemli. Üzerinde yazıyor olması gıda katkı maddesinin veya renklendiricinin, alerjiniz varsa buna dikkat edilmesi ve tabii dozunda kullanılması. Çünkü her renklendirici her gıda maddesinde kullanılamaz ve kullanılacak limitleri vardır.
Dolayısıyla burada asıl risk kişinin alerji konuları ve kontrolsüz olarak üretilmiş açıkta satılan gıdalardan kaçınmaktır aslında. Çünkü ambalajlı gıdalarda bunları görebiliyoruz ve limitlerine göre Tarım Bakanlığı'nın bunu kontrol etmesi gerekiyor. Fakat diğerleri sistemsiz bir şekilde kullanabileceği için o zaman risk oluşabilir.
Tüm bunların kapsamında paketli gıdalar içerisinde tehlike diyebileceğimiz maddeler neler içeriklerinde? Bu maddeler en çok hangi yiyeceklerde yer alıyor?
Burada da aslında aynı şey söz konusu. Öncelikle e, alerjenler, bunlar sadece gıda katkı maddeleri değil. Mesela fıstık alerjisi çok yaygındır veya laktoz intoleransı, çölyak hastaları veya gluten intoleransı olanlar için gluten. Bunlar hep riskli gıda maddeleri olabilir ama bu dediğim gibi kişinin verdiği reaksiyonlar dolayısıyladır. Parantez açıp da şunu da söylemek isterim. Gluten intoleransı olmayan, çölyak hastası olmayan bir insanın hayatından gluteni çıkarması çok yanlış bir davranıştır. Çünkü maalesef bir gluten modası var şu anda. E, glutensiz beslenme modası var daha doğrusu. Fakat gluteni hayatınızdan çıkarmak demek birçok tahılda hayatınızdan çıkarmak demek ve dolayısıyla da bilimsel olarak yapılan araştırmalar tip iki diyabet ve kalp krizi riskini arttırdığını gösteriyor glutensiz beslenmenin, eğer bununla ilgili bir intolerans durumu yoksa. Ambalajlı gıdalara dönecek olursak orada tabii gıda bileşenlerinin miktarına bakmamız gerekiyor. Yani çok tuzlu, çok yağlı, çok şekerli besinler dozunda tüketilmeli. Yani hayatımızdan illa tamamen çıkartalım demiyorum fakat dikkatli bir şekilde tüketilmesi gerekiyor. Çünkü ortalamalara baktığımızda mesela biz Dünya Sağlık Örgütü'nün önerdiğinin iki katı fazla tuz kullanıyoruz Türkiye'de. Dolayısıyla bir besini aldığınızda tatlı bile olsa içinde tuz olabilir. Arkasına bakıp bunun ne kadar tuz içerdiğine, ne kadar yağ, şeker içerdiğine bakmak gerekir. Genelde bir diğer risk bu açık veya ambalajlı da olabilecek ve kaçınılması gereken şey trans yağlardır. Fakat ülkemiz bu konuda çok şanslı açıkçası. Çünkü dünyada öncülerden biriyiz. Trans yağsız olarak üretiliyor ürünler ve bunlar da zaten güvenli olan seviye ile ilgili yönetmeliğe de bir miktar konulmuştur. Bunlar aslında daha çok açıkta dediğim gibi kontrolsüz satılan gıdalarda kontrol edilemeyeceği için böyle bir risk olabilir.
Şunu merak ediyorum, fırın ve süt ürünleri de bu kapsamda aynı şekilde mi ilerliyor?
Tabii yani fırın ve süt ürünleri de elbette aynı şekilde düzenlemelere uymak durumundadır. Fakat orada şöyle bir risk var tabii ki. Yani ürünün ambalajı genelde olmadığı için hani mesela bir pastacılık ürünlerinde kullanılan renklendiriciler doğru şekilde kullanılmış mı? E, gereğinden fazla mı kullanılmış? E, bunlara dikkat etmek lazım. O yüzden de yine güvenilir satış noktalarından almak çok önemli. Süt ürünleri dediğiniz hayvansal ürünlerin hepsi aslında mikrobiyolojik bulaşmaya çok açık olduğu için açıkta satılan süt, çiğ süt, pazarlarda satılan süt ürünleri kesinlikle riskli olabilir. Bunlara dikkat etmek lazım.
Peki sağlığı tehdit etme boyutunda gıda boyalarının kullanımında üreticiye ya da firmalara yaptırımlar var mı? Varsa neler?
Tabii, yani bunların uluslararası zaten bir konsorsiyumla belirlenmiştir kullanılabilecek miktarlar. Bizim zaten bin dokuz yüz doksan yediden beri gıda ile ilgili yönetmeliğimiz Avrupa Birliği ile birebir uyumludur. Hatta bizde bazı ulusal sınırlamalar vardır. Mesela domuz ürünlerinin kullanılmaması gibi veya işte geleneksel ürünlerde bazı katkı maddelerinin kullanılması yasaktır bizde. Avrupa Birliği'nde yasak olan hiçbir gıda katkı maddesi veya renklendirici Türkiye'de de kullanılamaz. Dolayısıyla bunların kontrolü tabii ki çok önemli. Tarım Bakanlığımız dönem dönem hep bunları kontrol ediyorlar. Tabii ki bizde küçük ve orta boy işletme sayısı oldukça yüksek. Bütün Türkiye'yi kontrol ediyorlar iddiasında bulunmak imkansız ve gerçekçi olmaz. Ama iki binli yılların başlarında yüz binler civarında olan kontroller bugün artık bir buçuk milyonlara çıkmış durumda. En azından bu işin iyi kısmı. Dediğim gibi eğer bir gıdada kullanılmasına izin verilmeyen bir örneğin renklendirici varsa veya miktarı fazlaysa tabii ki o firmaya bir yaptırım uygulandığı gibi taklit tağşiş listeleri içinde de tüketicilere bunlar sunulmaktadır. Yani bunu kendi başımıza anlayabileceğimiz bir şey değil. Hepsi de kontrol edilemiyor. Dolayısıyla bizim şüphemiz varsa Alo yüz yetmiş dört hattını arayıp oraya şikayette bulunabiliriz. Ve ayrıca yine dediğim gibi bilinir satış noktalarından güvenilir markaların ürünlerini seçmek daha önemli.
Ee, Ebru Hanım, ben çok teşekkür ediyorum, e, yayınımıza kattığınız emeklerden dolayı. Bugün sizlerle, e, gıda mühendisliği üzerinde yapay renklendiricileri konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Sevgilerle, sağlıkla kalın.
Çok teşekkürler. Ben de sevgilerimi iletiyorum. Hoşça kalın.
Yapay renklendiriciler hayatımızın birçok noktasında yer edinmiş durumdalar. Neredeyse tükettiğimiz tüm ürünlerde mevcut halde. Peki bu ürünlerin sağlığımıza kısa ve uzun vadede etkileri nelerdir?
Evet, haklısınız. Maalesef bu her yerde, özellikle de merdiven altı diye tabir ettiğimiz kontrolden uzak tüketim gıdalarında herkese sunuluyor ve sağlığımızı da tehdit ediyor. Kısa vadede değil, daha ziyade bunların en olumsuz etkilerini uzun vadede daha çok görüyoruz. Tabii kısa vadede diyebiliriz ki en çok şekerli gıdalarda ve çocuklar üzerinde albenisi daha çok olacak şekilde canlı renklerle, özellikle tatlandırıcı ve farklı katkı maddeleri de eklenerek onlara cazip hale getiriliyor. Bu özellikle de çocuklarda ve gelişme çağındaki çocuklarda metabolizmalarını olumsuz yönde etkiliyor. İlk önce obeziteye yol açabiliyor, metabolik sendroma yol açabiliyor, insülin direncine yol açabiliyor. Bu da ileride şeker hastalığının gelişmesine sebep oluyor maalesef ki ve o kişinin bütün hayatını ve şeker hastalığının getirebileceği tüm olumsuz etkileri de beraberinde getirerek olumsuz yönde hayatını etkiliyor.
Peki raflarda renk renk gıda boyalarıyla süslenmiş, e, özellikle dediğiniz gibi çocukların çokça ilgisini çeken ürünler var. İşte dondurma, bonibon, jelibon.
Gibi pek çok katkı maddesinin bulunduğu abur cubur gibi sanırım.
Gıda.
Paketli gıdalar, abur cubur gibi ürünler çocuklar üzerinde etkisinden bahsettiniz. Bunun hiperaktiviteye de neden olduğunu söyleyebilir miyiz?
Bu gıdalar bir takım alerjik reaksiyonlardan tutun da özellikle çocuklarda dikkat eksikliği sendromu, hiperaktivite sendromu diye tabir ettiğimiz hastalıklara yol açabiliyor. Nörotoksik etkisi var. Yani beyinde sinir hücrelerine bile bir nevi zehir, yani toksik etki gösterebiliyor. Bu çocuğun karakterinden tutun da demin metabolizmasından bahsettik ama hiperaktivite bozukluğuyla birlikte okul yaşantısını, öğrenme kabiliyetini de etkileyecek zararlı neticelere yol açabiliyor. Bu gıdalardan bazıları kansere de yol açabiliyor dedik. D N A'yı, hücrelerdeki D N A'yı bozuyor. Alerjik reaksiyonlar olabiliyor. Hormonları yine olumsuz yönde etkileyebiliyor. Örneğin tartrazin diye sarı rengi veren bir gıda boyası vardır. Bu daha ziyade işte aromaları da katılarak sanki bu ürünler C vitamini içeren işte limon içeriyormuş ya da sarı renkli meyveleri içeriyormuş gibi bize sunuluyor. Bu gıdaları biz e, sağlıklı diye daha da çok tüketiyoruz, hatta bu vitaminleri, mineralleri, antioksidanları vücudumuza kazandırıyoruz diye, ama bu ürünler çalışmalarca ispatlanmış ki işte kanımızdaki e, bizim askerler diye tabir ettiğimiz lökositler, beyaz kan hücrelerinde olumsuz etkisi var. Dolaylı yoldan bağışıklığı olumsuz olarak etkileniyor. Bağışıklık bozulunca da arkasından enfeksiyon hastalıklarına daha hassas, kırılgan hale geliyoruz.
Hocam özellikle çocuklardan bahsettik. Çocuklarda şu şu yiyeceklerden uzak dursun diyebileceğiniz bir gıda ürünleri var mı? Buradan da aileleri uyarmış olalım bu noktada.
Özellikle şekerli gıdalar, çünkü şekerin de zararlarından bahsederken bu metabolizmayı, insülin direncini bozduğu, ileride e, diyabet yani şeker hastalığına yol açtığını bahsediyoruz. Bu gıda renklendiricilerinde en çok burada kullanıyorlar, çocuklara karşı daha cazip hale getirmek için maalesef. Evet, özellikle çocuklarda, gelişme çağındaki çocuklarda bu çok önemli. Bizim damak tadımız e, çocukluk çağında ortaya çıkıyor. Ne kadar çok şekerli gıda tüketirsek ileride de bu gıdaları daha az tüketmek zorunda kaldığımız zaman bunları diyetimizden, menümüzden çıkarmak daha da zor hale geliyor. Hatta bu şekerli gıdaları daha cazip hale getiren gıda boyalarıyla hem bu katkı ürünlerinin, boyaların getirdiği zararlara maruz kalabiliyor çocuk. Biraz önce de bahsettik, dikkat eksikliği sendromu, hiperaktivite sendromuna yol açabiliyor. Nörotoksik, yani beyne zararlı, sinir hücrelerine zararlı etkileri var. Bir yandan metabolizmayı bozuyor, hormonları bozuyor, hormonların işleyişini bozuyor, olumsuz yönde etkiliyor ama aynı zamanda da bu şekerli gıdayı daha cazip, daha albenili hale getirdiği için daha çok tüketmesine de sebep oluyor ve şekerin getirebileceği metabolizmayı bozan zararlarına daha açık hale geliyor bu çocuk.
Maddi manevi yönden çok büyük zararları var diyebilir miyiz hocam?
Evet, çok haklısınız. Hem bu gıdaları çocuk daha çok istiyor, ailesini buna almaya zorluyor. Bir yandan da tabii ki kendi metabolizmasını, kendi vücuduna da bilmeden zarar vermiş oluyor.
Hocam peki biz şekerli gıdalardan bahsettik ama bunun yanı sıra baharatlarda da gıda boyaları kullanılıyor mu? Yani bu süreçte yetişkinlere uzun vadede bu gıdaların sağlığa etkileri neler? Yani her gün abur cubur ve kimyasal tehlike diye nitelendirilen yiyecekleri tüketen birini ileride ne gibi hastalıklar bekliyor?
Evet, çok haklısınız. Baharatlar da işte antioksidanları içeriyor, yani faydalı maddeler de içeriyor diye söylüyoruz ama bu gıdalar bayatladığı zaman ya da rengini daha cazip, daha belirgin hale getirmek için de gıda boyaları bunlarda da kullanılıyor. Sadece şekerli gıdalarda ya da pastane ürünlerinde değil. Bunda da örneğin işte kırmızı biber metabolizmayı hızlandırır, antioksidan etkisi var, lezzet de katar. Hani tuz yerine bari biber katın, hani tuzun vereceği zararlardan da uzak kalmak için diye yönlendiriyoruz hastalarımızı ama bazen bu kırmızı biberin daha da kırmızı gözükmesi için bir takım bu gıda boyalarını, hatta kiremit tuzunun bile ekle-, eklendiğini görüyoruz. Bunlar da ilk önce vücudumuza toksik bir gıda, toksik bir ürün girdiği zaman işte böbreğimiz, karaciğerimiz, bu detoks organlarımız bu yönde biraz daha yoruluyorlar.
Evet, kesinlikle çok haklısınız hocam. Ben geçenlerde bir videoya denk geldim. Videoda domatesin biz normalde daha kırmızısı daha sağlıklıdır diyerek onlara yöneliyoruz ama domatesi ikiye bölmüşler ve e, nar gibi, nar suyu gibi bir şeyle daha çok kırmızıya boyuyorlardı ya da kırmızı bir gıda boyasıydı batırdıkları şey. Nar suyu demek istiyorum ama yani böyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Aslında biz daha sağlıklısını alalım derken daha da sağlığımızdan ol- olmuş oluyoruz herhalde.
Çok haklısınız, çok doğru. Keşke nar suyu olsa, en azından onun da faydası var ama bunu en çok likopen yüzünden o kırmızı rengi de veren antioksidan çok faydalı diye tekrar ediyoruz. Bu yüzden de çok kırmızı domateslere de biraz şüpheyle yaklaşmak lazım.
Evet.
Daha cazip hale getiriyorlar. Biz de daha sağlıklı olalım diye bunu daha fazla tüketelim derken tam tersi, aynen sizin söylediğiniz gibi o zehri vücudumuza almış oluyoruz ve sağlığımıza da zarar veriyoruz kendi elimizde bilmeden üstelik.
Evet, kesinlikle. Hocam, e, öncelikle yayınımıza geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kimyasal gıdanın sağlığa birçok etkisini konuştuk sizlerle.
Evet.
Yayınımıza emeğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Haber yedi nokta com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber yedi nokta com. Bu noktada haber var.